Sayın Ticaret Bakanımız, Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz, protokolümüzün saygın üyeleri, değerli bürokratlar, değerli misafirler, değerli Mersinli hemşehrilerim, hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle bu zirvenin hazırlanmasında emeğe geçen bütün kurumlara çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valimizin himayesinde, Mersin Ekonomi Platformu'nun koordinasyonunda ve büyük emekle aylardır süren birçok kurumumuzun destek verdiği bu çalışma Mersin için son derece önemli. Bu topluluğu bir araya getirmek her şehirde kolay değil. Doğal olarak kentinizin belediye başkanı olarak kentin dört bir yanını bilmek, insanları tanımak, sorunlara hakim olmak, onlara çözüm üretmek, onların dertleriyle dertlenmek zorundayım. Bu benim asli görevim. Bu bir lütuf değil, bir belediye başkanı olarak bir lütuf değil. Bir yönetici olarak bir zorunluluk, bir gereklilik değil, bir zorunluluk. Bu bilinçle çalışıyoruz. Bu bilinçle hem merkezi yönetimimizle hem bağlı kurumlarla, sivil toplumla bir arada olmanın Mersin gibi değerli bir kente çok büyük bir sinerji katacağının farkında bir siyasetçiyim. Bu nedenle belediye başkanlığını siyaset üstü görüyorum. Belediye başkanı sandıktan çıkana kadar bir partinin temsilcisidir. Siyasi toplantılarda partisini temsil eder ama şehirliyle ilgili konularda, toplantılarda şehrinin yani Mersin halkının temsilcisidir. Bu hüviyetle burada konuşacağım. Mersin değerli bir kent. Mersin müstesna bir kent. Her şeyiyle. Tüm hatipler, tüm konuşmacılar bunun vurgusunu yaptı. Bir kez daha yapmayacağım. Bu toplantının amacı bu kadar güzel bir kenti daha nasıl güçlü yapabiliriz? Güçlü bir kentiz ama bunu nasıl daha güçlü yapabiliriz? En iyi daha nasıl iyi olabiliriz? Bunun çabası içerisindeyiz. Ülkemizin kasasına altıncı sırada katkı yapıyoruz. Demek ki önemli dinamiklerimiz var. Çalışan, üreten bir Mersin var.
İhracat kapısıyız. Lokasyon olarak muazzam bir yerdeyiz. Turizm, tarım, sanayi, taşımacılık, beraberinde ticaret, ne ararsanız var. Ben şu tanımlamayı yapıyorum Mersin için. Mersin çalışmak isteyene, emek etmek isteyene imkanlar sunan, dünyanın bana göre en saygın fırsatlar kentidir. Mersin geleceğe parlak bir kenttir. Yıldızı yükselecek bir kenttir. Bizim retoriğimizle, belagatımızla bunlar gerçekleşmeyecek. Zaten böyle bir potansiyel var. İşte hep beraber emek ederek bunu gerçekleştireceğiz. Sanayicilerimiz, lojistik sektöründe çalışanlar, tarım sektöründe ki bizim için çok önemli bir sektör, sosyal yönü olan bir sektör. Hep beraber çalışarak, ticaret erbaplarımız on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından beri Mersin ticaret kenti olmaya evrilmiş. Limanla beraber biz on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından sonra bir ticaret kenti, dünyaya açılan, dünyaca tanınan, büyüyen, serpilen bir kent haline gelmişiz. Peki bu kadar önemli, bu kadar fırsatlar barındıran, bu kadar potansiyel barındıran bir şehirde yerel yönetimler önemli mi? Yerel yönetimler çok önemli. Yerel yönetimler bir kentin, az önce de söylediğim gibi sadece başkan değil, himayesinde çalışan, ki Mersin Belediyesi örneğinden gidelim, on iki binden fazla bu halka hizmet eden çalışanıyla Anamur'dan Tarsus'a, yani Antalya sınırından Adana sınırına, Karaman Konya sınırına kadar her noktaya nüfus eden, her noktayı bilen bir yapıdır, bir kurumdur. Kimdir bu kurum? Yasal bir kurumdur. Devletin bir kurumudur. Halkın belediyesidir. Bu belediyenin çalışması lazım, vizyon ortaya koyması lazım. Nüfusumuz özellikle resmi nüfusun dışında arttır, artıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Suriyeli sığınmacılarla arttı iki bin on birden bu yana. Daha sonra canımız yandı. Doğuda, Güneydoğu'da on bir ilimizde canımız yandı. Herkesin canı yandı ama oradan kardeşlerimiz geldi, vatandaşlarımız geldi. Mersinli'nin canı bir kez daha yandı. Onlarla beraber yaşadı. Şehirde onları bağrına bastı. Nüfus arttı. Birçok yatırımlar oluyor. Gelişen, kalkınan bir kent. Merkezi hükümet yatırımları, dünyadaki gelişmeler, bölgedeki gelişmeler Mersin'i cazibe merkezi haline getiriyor. Her alanda cazibe merkezi haline geliyoruz. Ve Mersin'e doğru bir yönelme var. Peki Bu artan nüfusu, bu artan enerjinin altyapısını, ön hazırlığını yapacak olan hangi kurum? Başta yerel yönetimler. Altyapı olmazsa, yol olmazsa neyi ticareti konuşuyoruz? Neyi taşımacılığı, sanayiciliği konuşuyoruz? Benim altyapı yapmam lazım. Yol yapmam lazım. Kanalizasyon arıtma tesisi yapmam lazım. Şehir merkezi, ilçe merkezleri trafiğe yön vermem lazım. Turizme destek olmam lazım. Tarıma, asli görevim olmasa da vizyon ortaya koyup Mersin gibi turizm, tarım kentinde turizme, tarıma destek vermem lazım. Bunu nasıl yapacağım? Bizim altıncı sırada vergi ödüyor olmamız bizim Mersin Belediyesi'nin güçlülüğü demektir. Bunu her belediye başkanı söylemez. Genelde parasızlık üzerinden siyaset yapılır. Hayır, Mersin güçlü bir kenttir. Belediyesi de güçlü bir belediyedir. Altıncı sırada vergi ödüyorsanız merkezi bütçeden gelen payınız ona göre kanunla belirlenmiştir. Önemli olan ısraf etmeden, yanlış yatırımlara gitmeden, yanlış işlere sapmadan saptırmadan bu bütçeyi sizin adınıza doğru kullanmak. İmar olmadan hiçbir şey olmaz. İmar çalışmalarını altı yıl önce göreve geldik, başlattık. otuz yıldır mücadele. Kavga dövüş sona erdi. Dört merkez ilçede planlar bitti. Anamur'un bir kısmında, Silifke'nin bir kısmında geçen dönem planlar bitti. Meclis üyelerimiz o dönemde de hizmet eden meclis üyelerimiz burada. Hiç durmadık, duraksamadık. Dedik ki imar olmasa fabrika yeri olmaz, imar olmasa konut ihtiyacı var, kiralar artıyor, nüfus artıyor. İmar mutlaka yapılmalı, bitirilmeli. Sadece geçtiğimiz dönem merkez dört ilçede iki buçuk milyon kişinin yaşayacağı konut bölgeleri oluşturduk İmar çalışmalarıyla. dört yüz hektar küçük sanayi, bin iki yüz elli hektar sanayi, genel depolama, enerji depolama alanları, bin üç yüz hektar kentsel servis alanı, konut dışı kentsel çalışma ve toplu iş yeri alanı, beş yüz elli hektar lojistik alanı. Az önce başkanlarım da söyledi. Depolama alanı lazım, küçük sanayi alanı lazım. Brüt üç bin beş yüz hektar, otuz beş bin dönüm. Net yirmi beş bin dönüm, iki bin beş yüz hektar yeni imar çalışmalarından arsa üretildi. İlçelerde çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Limanın karşısında özel proje alanımız var. Burası önemli. Biz orayı kurgularken Mersin bir ticaret merkezi, bahsettiğim arsa Sayın Bakanımız tam liman kapısının karşısında. Orada devlet kurumları da var. T M O, D M O, Gümrük, T R T birçok kurum var. Orayı ticaret ve turizm ağırlıklı düzenlemeyle imar çalışmalarını bitirdik. Önümüzdeki ayda son nihai ilçeden de geldi. Akdeniz ilçesinden de bir bölü binlik çalışmalar geldi. Gelecek aya nihayetlendireceğiz. İstiyoruz ki o bölge ihracatçının, ithalatçının, iş insanının bürosu olsun, oteller olsun, farklı sosyal tesisler olsun. Bir ticaret merkezi haline gelsin. Oradaki kurumların yerleri de ticaret ve turizm oldu. Arsaların statüsü değişti. Ama onları da düşündük. Yaptığımız yeni planlarda Kuzey Mersin'de gelişme bölgelerinde resmi hizmet alanları yeterli miktarda işaretledik. O konuda da bir sorun yok. Bu vesileyle bu bilgileri buradan vermek istiyorum. Altyapı yatırımlarına önem vermek durumunda kaldık. Bunu neden diyorum? Önem vermek durumunda kaldık. Elbette önemli ama bütçenizle sınırlısınız. İmkanlar yana-, yaratmanız lazım. Ve biz bu imkanları yarattık. Burada başta Cumhurbaşkanlığımız, bakanlıklarımız, ilgili bakanlıklarımız, Çevre Bakanlığı'ndan Maliye Bakanlığı'na, İller Bankası'na iletişimle birçok sorunu çözdük. Derdimizi anlatarak çözdük. Uluslararası bankalardan, E B R D'den, I F C'den derdimizi anlatarak, Fransız Kalkınma Ajansı'ndan derdimizi anlatarak oradan finansmanlar sağladık. Yayınlayabiliyor muyuz? Gösteri yapabiliyor muyuz? MESKİ yatırımlarını getirebilir miyiz? Bu raylı sistem yatırımları, MESKİ yatırımları. Bakın bir sonraki tablo, bir sonraki tablo. Bunlar şurada gördüğünüz on yedi milyar dört yüz doksan dört milyon liralık içinde bulunduğumuz yatırımlar. Bunların öz kaynak, hibe, kredi ve genel toplam miktarı değerli Mersinler. Şu anda tüm tarihlerin en büyük MESKİ yatırımlarının olduğu dönem. Burada dikkatinizi çekelim, Pamukluk İsade Hattı ve Arıtma Tesisi. Buradan Sayın Bakanımıza özel talebimizdir. Özel istirhamımızdır. Bu projeyi D S İ yapıyor. Bu projenin hızla gerçekleşmesi için açılacak, buraya aktarılacak ödeneklerin arttırılması talebini yapıyoruz. Burada sizin desteğinize de ihtiyacımız var. Bu yatırımı D S İ yapıyor. Biz buraya içme suyu alacağız Mersin merkeze. Yatırımı yaptıktan sonra borcuyla beraber bu tesisleri D S İ bize devrini yapacak. Çünkü biz burayla ilgili bulduğumuz uluslararası hibeyi faydalanamadık. Çünkü afet kapsamına alınmadığımız için. Biz buraya arıtma için yüz milyon euro E B R D'den hibe temin ettik. Ama afet bölgesi ilan edilmediğimiz için bu hibeyi ma- maalesef alamadık. Bu yönteme başvurduk. Varsın böyle olsun ama bir an önce bu yatırımların bitmesini arzu ediyoruz. Biz de üzerimize düşeni yapıyoruz. Son seksen dört milyon euroluk tesisleriyle ilgili krediyi biz temin ettik ve Cumhurbaşkanlığı yatırım programını aldı. Bizim için çok önem taşıyordu. Çok teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanlığımıza. Ardından Maliye Bakanlığı'yla da son görüşmelerimizi tamamladık. Yakın bir zamanda imzayı atacağız ve protokolümüz gerçekleşecek. Bunların yatırımlarına başlayacağız. Mersin'in trafiği şikayet konusu oluyor. Yol çalışmalarımız devam edecek. Merkezde ve ilçe merkezlerinde, Mersin merkezde. İkinci çevre yolu batı yönünde. Çeşmeli otoban çıkışına kadar dokuz nokta iki kilometre. Yaklaşık iki buçuk kilometresini tamamlamıştık. Hukuksal altyapıları tam o kısmına O S B'ye kadar yeni planlarda elli metre yol işaretlendi. Biz bir bölü binlik planlar onaylanır onaylanmaz, bugünlerde onaylanacak. Oranın on sekiz uygulamasını başlatıp yol yapımlarını başlayacağız. Biliyorsunuz doğu yönünde çok müzdaribiz. D dört yüz karayolunun bir an önce Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yatırım programına alınıp genişletilmesi, rehabilite edilmesi lazım. Buradan Sayın Bakı-, Bakanımız aracılığıyla bir kez daha Mersinlerin bu isteğini duyurmak istiyoruz. Diğer taraftan dördüncü çevre yolu, üçüncü çevre yolu. Oradaki yenileme çalışmaları bitti, yeni yol açım çalışmaları bitti. Yine dördüncü çevre yolu hem batı aksında hem doğu aksında Müftü Köprüsü'nü viyadükle geçerek şehir hastanesine kadar bu önümüzdeki dört yıllık görev süremiz içerisinde bağlayacağız. Şu anda viyadük çalışmaları devam ediyor. Katlı kavşak çalışmaları ikinci çevre yolu transit yol olduğu için devam edecek. Şu anda Halkatlı Kavşağı'nda deplase çalışmaları başladı. Yine ikinci çevre yolu üzerinde Mersinli Ahmet Caddesi Kavşağı Karayolları Genel Müdürlüğü uhdesindedir. Buradan yine duyurmak istiyorum. Karayollarının onu bir an önce yatırım programına alması lazım. Bir diğer saya katlı kavşağı. Bir diğeri kuyuluk katlı kavşağı. Tamamı dört yıllık dönemde Mersinlilerin hizmetine sunulacak. Belediyemiz hepsini yatırım programına aldı. Buradan sevgili Mersinli hemşehrilerime duyurmak istedim. Bir diğer konu raylı sistemler. Doğal olarak Mersinliler başkan metro sözü verdi ama yerine getirmedi, serzenişlerinde bulunuyorlar. Sayın Bakanım, siyasette siz de takdir edersiniz, verdiğiniz sözü yerine getirmek zorundasınız. Yoksa muteber bir siyasetçi olmuyorsunuz. Mutlaka biz de yerine getirmek için çaba sarf ediyoruz. Ancak bizim iki bin yirmi iki yılında temelini attığımız metro projesi A K Metro, bizim dış kredi kullanım izni onaylanmadı. Bir türlü onaylanmadı. Seçime yakın onaylandı Sayın Şimşek göreve geldiğinde. Bu sefer de uluslararası finans kurumları dedi ki seçim geliyor, şu anda bu talebinizi onaylayamayız. Yeni bir talep açtık. Yaklaşık yüz milyon euro. Çok da büyük bir para değil. Sayın Bakan'la da görüştüm bu konuyu. Bizatihi görüştüm. Şöyle bir şey söyledi. Mersinlilerin dinlemesini istiyorum. Türkiye'nin ve dünyanın bu ekonomik konjonktüründe bırakın belediyelerini, birçok kamu kurumlarının dünyada finans kurumlarına borçlanmalarını, kontrolsüz borçlanmalarını arzu etmiyoruz. Bu nedenle bu talebinizi şimdilik karşılamıyoruz. Karşılayamıyoruz. Projenizde bir milyar euroluk bir proje, bunu mümkünse revize etmeniz lazım. Sizin hacminizde bir belediye için büyük olabilir. Biz hepsini yaptık. Biz hepsini gerçekleştirdik. Projeyi küçülttük. Bunun yanında iki tramvay projesi, iki raylı sistem. Bir tanesi eski otogar, şehir hastanesi, yeni otogar, bir diğeri de üniversiteyi de kapsayan fuar alanı, üniversite tramvayı. Yine aynı gerekçeyle, aynı endişeyle bu dönemde yatırım programına alınamayacağını, doğal olarak da bu imalatın dış krediyle başlayamayacağı haberini alınca ikisini de beklemeye aldık. Buradan Mersinlilere duyurmak isteriz. Biz de arzu ederiz. Yurt dışından borçlanacak imkanlar, izinler tarafımıza verilsin. Biz de bu yatırımları yaparız. Tekrar teşekkür ediyoruz. Bakın en son seksen dört milyon euroluk altyapı yatırımları için Cumhurbaşkanlığı yatırım programına aldı.
Maliye Bakanlığı'nda bir imzamız kaldı. O kurumlarımıza da huzurlarınızda teşekkür ediyoruz ama Mersin halkının da aydınlanmasını istiyorum. Turizm bölgemiz için aslında hep turizm kentiyiz dedirten ya da sektör olarak beklentileri karşılamayan, bir türlü gelişemeyen bir alan. Tabii bunun gerekçelerini burada bu toplantıda konuşacak değiliz. Ama biz belediye olarak elbette ki gerekli katkıları yapma arzusu içerisindeyiz. Bu nedenle tarihi kent merkezi çalışmalarını başlattık. Orada taş binadan Karamancılar Konağı'na, eski Gülnar Oteli'nden Kasaplar Çarşısı'na kadar birçok tarihi kent merkezinde restorasyon çalışmalarını devam ettiriyoruz ve bitirdiğimiz bazı çalışmalar var. Yine turizm çalışmaları kapsamında örnek köy projelerimiz, bunları son derece önem, önemsiyoruz. Turistlerin destinasyon olarak Mersin'e geldiği zaman, tercih ettikleri zaman gezecekleri, görecekleri, yerelin, kültürün, tarihin içinde yürüyecekleri, günlerini gün edecekleri tesis sayımız az. Bunun farkındayız. Biz de belediye olarak katkı vermek istiyoruz. Buradan tarihi Kilikya yolunun çok önemli olduğunu, çok önemli bir çalışma olduğunu, bu vesileyle Sayın Valimize de teşekkür ediyoruz. Hem önceki dönem Sayın Valimize hem yeni Valimiz Sayın Atilla Toros'a teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir çalışma. beş yüz elli kilometrelik bir tarihi parkur. Tarihin içinden turistlerin geçeceği bir parkur. Bunların tanıtımında sıkıntılı olduğumuzu belirtmek istiyorum. Biz tanınmayan bir kentiz. Özellikleri pek bilinmeyen bir kentiz. Güzellikleri bilinmeyen bir kentiz. Tanıtımında bakanlıkların bize katkı vermesi gerekiyor bu kenti tanıtımda. Bakın, Turizm Bakanlığı'nın Kültür Yolu Festivalleri programı var. Mersin'in herhangi bir festivalinin, mevcut festivalinin ya da yeni bir festivalin bu kapsama alınmasını istiyoruz. Bu bizim için son derece önemli. Böylelikle de komşu şehirlere öykünmekten de kurtulmuş oluruz. Son olarak konuşmacıların da belirttiği, benim de başlıklarla kısaca size aktaracağım kentimizle ilgili ama merkezi yönetimi ilgilendiren bazı konularla ilgili görüşlerimi aktarmak istiyorum.
Mevcut turizm merkezleri ve kültür ve turizm koruma gelişim alanlarına yatırımları destekleyecek yolların bulunması lazım. Bu bölgelerin gelişmesi lazım, turizm yatırımlarının yapılması lazım. Ana konteyner limanı Adana'da mı, Mersin'de mi yapılacak? Burada bir lojistik liman mı yapılacak? Netleşen bir bilgi yok. Biz istiyoruz ki daha önce kapsama alınan, yatırım programına alınan ana konteyner limanımız on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından bu yana bir denizcilik, deniz taşımacılığı, ticaret deneyimi olan, altyapısı olan Mersin'e yapılmasıdır. Bu konunun da sizlerce aktarılmasını talep ediyoruz. Yine şu anda inşaatı devam eden, aslında Taşucu'na kadar uzanan Çeşmeli Taşucu otoyol çalışmalarının bir an önce hayata geçirilmesi, özellikle yaz aylarında trafik orada gerçekten bir çile haline dönüyor. Bu güzergahtaki çalışmaların bir an önce bitirilmesini arzu ederiz. Yine Silifke, Mut, Karaman, Konya o güzergahta bizi rahatlatacak olan karayolu çalışmalarının da bir an önce gerçekleştirilmesi Mersin'imiz için son derece önemli çalışmalar olacak. Tabii ki bu kadar bir süre içerisinde Mersin'e dair somut yapılan, yapılmasını arzu ettiğim başkanınız olarak bazı değerlendirmeler yaptım. Biraz da süremizi e, aşmış olabiliriz. Sabrınıza sığınarak Sayın Bakanımız bunları, bu konuşmaları yaptık. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar emeğe geçen tüm kurum ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven vazifesini en iyi yapandır. Vazifemizi en iyi yapacağız.